Merhaba sayın izleyiciler. Bugün sizler için seçtiğim konu lomber disk hernileri olacak. Yani bel fıtıkları. Lomber disk hernilerinin yani bel fıtığının nasıl oluştuğunu, hangi mekanizmalarla ortaya çıktığını, hangi belirtileri verdiğini, nasıl tanısının konulduğunu ve tedavisinin nasıl olduğunu sizlere ayrıntılı olarak daha önceki videolarımızda arz etmiştim. Bugünkü videomuz yine bel fıtığıyla ilgili. Ama bu bel fıtığının eminim daha önceden görmemişsinizdir. Ameliyat sırasında nasıl göründüğünün, yani patlamış bir bel fıtığının nasıl olduğunu ve bu patlamış bel fıtığının ameliyatta bizler tarafından nasıl yerinden çıkartılaraktan hastaların rahatlatıldığını, şifalarına kavuştuğunu sizlere canlı ameliyat sırasında ben arka planda hangi dokunun ne olduğunu sizlere arz ederek anlatacağım. Sayın izleyiciler, ameliyatın ilk bölümlerini birazcık hızlandırmış bir şekilde çektik. Bel fıtığı ameliyatını yaptığımız hastalar yüzüstü pozisyonda yatıyorlar. Ameliyat hastalar yüzüstü pozisyonda yatar iken yapılıyor. Ameliyatın ilk bölümlerini ekstrüde olmuş, yani patlamış olan disk hernisinin, bel fıtığının hazırlandığı bölümleri birazcık hızlandırdık. Burada üst tarafta omurilik, aşağı tarafta da omurilikten çıkan bir sinir kökü gözükmekte. Bunun arasındaki bizim aspiratör ve sinir huku dediğimiz enstrümanlarla diseke ettiğimiz, yani omurilikten ve sinir kökünden ayırdığımız parçada işte patlamış olan disk hernisi, yani bel fıtığı. Ameliyatta bel fıtığı bu şekilde gözüküyor. Ameliyat olacak hastalarıma ve sizlere de daha önceki videolarımızda arz ettiğim gibi bu bel fıtıkları her iki omurun arasında bulunan yastıkçığın içerisindeki pamuğun dışarı çıkmasıyla oluşan hastalık. İşte bu pamuğumsu yapı ameliyatta canlı olarak bu şekilde gözüküyor. Görüyorsunuz. Aspiratörün ucunda üst tarafta omurilik, aşağı tarafta sinir kökü bulunmakta. Böyle hayati organların arasında onlara herhangi bir hasar vermeden dikkatli bir şekilde onları koruyarak işlemlerimizi yapıyoruz. İki çeşit sinir hukunu kullandık bu ameliyatta. Birisi küçük, birisi birazcık daha büyüktü. Omuriliğe yakın bölgeleri bu minik sinir hukuyla ayırdık. Görüyorsunuz. Şimdi bu Ekstrüde olmuş, yani yerinden çıkmış olan disk parçasını ilk önce serbestleştirdik. Yani omurilikten ve sinir kökünden ayırdık. Sonra dışarıya doğru çıkarttık. Şimdi de disk ranger'ı dediğimiz onu tutan bir cerrahi enstrümanla tutaraktan bulunduğu bölgeden dışarıya çıkartacağız. Ama hareketlerimiz çok yavaş, görüyorsunuz. Omuriliğe ve sinir köküne herhangi bir temas etmeden yapıyoruz yapacağımız işlemleri. Ameliyatı bu yavaşlatılmış bir görüntü değil. Ameliyat bu şekilde çok yavaş olarak ilerliyor. İşte bu bel fıtığının dışarıya çıkartılış anı görüyorsunuz. O dışarıya doğru çıkartıldıkça hem omurilik hem de sinir kökü çok rahatlayacak. Bu küçük küçük hareketleri yapmamızın sebebi bu patlamış olan bel fıtığının, yani disk hernisinin hem omuriliğe hem de sinir köküne yapışık kısımları olabiliyor. Eğer böyle olursa hem omuriliğe hem de sinir köküne hasar veririz. O yüzden çok hızlı ve kuvvetli hareket etmiyoruz. Çok yavaş ve kontrollü bir şekilde tüm hareketlerimizi yapıyoruz. Aspiratör etraftaki sızan kanı temizliyor. Cerrahi enstrümanı kullanmamıza görüyorsunuz nasıl yardımcı oluyor aspiratör. Disk hernisinin olabildiğince dibinden tutuyoruz. Bu şekilde daha fazla kontrollü ve daha fazla kuvvet uygulayabiliyoruz. Görüyorsunuz. Şimdi birazcık daha iç tarafından tutacağız ve dışarıya çıkartacağız. Görüyorsunuz. Disk hernisi şimdi yerinden çıkacak. Evet, disektörle artık omuriliğin altında olan yapışık bölgeler olup olmadığını kontrol edip iyice diseke ettik omurilikten. Şimdi evet, disk hernimiz yerinden çıktı. Bundan sonra yapacağımız bu disk hernisinin boşalttığı, görüyorsunuz orada sinir kökü ve omurilik arasındaki bölgeden çıkmıştı. Sinir kökünün nasıl rahatladığını, nasıl şiştiğini göreceksiniz. Şimdi aşağı tarafta ekranın alt kısmında gördüğünüz beyazlık sinir kökü. Üst tarafta da omuriliği görüyorsunuz. Şimdi o çıktığı bölgede herhangi bir disk parçası kalıp kalmadığını kontrol edeceğiz. Çünkü herhangi bir disk parçasının kalmaması gerekmekte. Eğer küçük bir parça bile kalsa geriye hastalarımızı yine rahatsız edip aynı şikayetleri hissetmelerine neden olabiliyor. Bu ameliyatın işte püf noktalarından birkaç tanesi de bu kontrollerin yapılması. Bundan sonra geride Bir parça kalıp kalmadığını işte sinir huku dediğimiz enstrümanla kontrol edeceğiz. Görüyorsunuz orada bir parça daha kalmış. Onu da çıkartacağız. Sonrasında da kanama kontrolünü yapacağız ve bölgeyi, operasyon lojunu serum fizyolojikle yıkayaraktan ameliyata sonlandıracağız. Görüyorsunuz halen yapışıklığı bulunmakta. Yine büyük bir parçamız çıktı. Son kontrolleri yapıyoruz artık. Sonrasında da kanayan bölgeleri kontrol edip kanama kontrolünü yapıp ameliyatı sonlandıracağız. Evet, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videolarımızı sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yayınlarımız podcast olarak diğer mecralarda Spotify, Spreaker, iTunes, Amazon gibi mecralarda yayınlanmakta. Oradan da yine bir radyo dinlemenin keyfiyle yayınlarımızı takip edebilirsiniz. Sağlık ile kalın, mutlu kalın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.